Ukraynalı dronlar ava kalkıyor, köydeki diğer FPV operatörlerinin yönlendirmesiyle mühimmatlarını doğrudan hedefin üzerine bırakıyor. Rus askerleri için işler giderek kızışıyor, onları sığınaklarını terk etmeye zorluyor. Askerlerden biri dışarıdaki tuvalete sürünerek giriyor. Belki gerçekten ihtiyacı vardı, belki de kamikaze dronlardan saklanmak için güvenli bir yer sandı. Bunu sadece o biliyordu. Drone hızlanıyor ve doğrudan hedefe yöneliyor. Dış tuvalet şaşırtıcı derecede sağlam çıktı. Darbeyle yıkılmadı ama içindeki asker o kadar şanslı değildi. Sarsılmış halde başka bir saklanma yeri bulmaya çalışıyor. Ancak drone hala peşinde ve konumunu iletiyor. Bir başka Rus askeri de aynı tuvaletin altına gizlenmeye karar veriyor. Kamikaze drone dikkatlice nişan alıyor ve doğrudan altına dalıyor. Hemen ardından ikinci bir drone geliyor. Üçüncüsü ise işi bitiriyor. Aynı yerleşimde sıradışı bir ev keşfedildi. Rus askerleri TM-62 tank savar mayınlarını açıkta bırakmıştı. Bir kamikaze drone doğrudan içeri dalıyor. Kapı bile yoktu. Sadece bir bez parçası asılıydı. Patlama büyük oldu. Burası Rus mühimmatlarının depolandığı bir yerdi. Enkazdan bir asker koşarak çıktı ve bu da diğerlerinin yerini ele verdi. Ardından Ukraynalılar hemen başka bir drone gönderdi. Drone operatörleri bu noktaları işledikten sonra Rus askerleri her yöne dağıldı. Kaçarken sadece daha fazla konumlarını açığa çıkarıyorlardı ve kısa süre içinde yeni kamikaze dronların hedefi oldular. Ne kadar çok olduklarına bakın. Çok geçmeden Rus motorize tüfek birlikleri yoldaşlarına destek için bölgeye geldi. Ama doğrudan bir pusuya girdiler. Ukrayna FPV dronlarıyla koordineli topçu ateşi onları ağır biçimde vurdu. Bir grup Rus saldırı askeri motosikletlerle Ukrayna mevzilerine doğru hızla ilerledi. Hızlı bir yarma umuduyla. Ancak yaklaşamadan gökyüzünde Ukrayna dronları belirdi. Saniyeler sonra topçu ateşi başladı. Mermiler saldıran askerlerin üzerine yağdı. Drone kamerası darbeleri kaydetti. Bir patlama, ardından bir diğeri. Kolon durduruldu. Yol ateşle kesildi. Saldırı topçu ve dronların alevleri içinde söndü. Ukraynalı drone operatörleri işlerini %100 yapıyor. Rus askerleri sayıca çok daha fazla olduğundan Ukraynalılar daha zeki ve hesaplı olmak zorunda. Burada bir Ukrayna drone'u kullanılmaması için bir Rus aracını yakıyor. Yakıt deposunu vurmak aracın anında alev almasına yetiyor.
Başka bir görüntüde ise iki asker drondan kaçmaya çalışıyor. Biri ona ateş etmeye bile kalkışıyor. Ancak bu boşuna. Bu saldırı ikisi için de yenilgiyle bitiyor. İşte Rus askerlerinin bütün güçleriyle saldırmaya çalıştığı köy. Kale gibi tahkim edilmiş köy sürekli savaş içinde yaşıyor. Sabah bir tarafın, akşam diğer tarafın kontrolünde oluyor. Dar sokaklar ve arka geçitler yakın çatışmalara sahne oluyor. Evler günde birkaç kez el değiştiriyor. Köyün bir ucunda duman hala son çatışmadan kalmışken diğer ucunda silah sesleri yankılanıyor. Köyün kontrolü her defasında asker kanıyla ödenen geçici bir ödül. Rus kuvvetleri hem eğitim alanlarında hem de gerçek savaşlarda yerleşim yerlerine saldırı tatbikatları yapıyor. Saldırı grupları taktiklerini geliştiriyor, evleri hızlıca ele geçirmeyi, savunmaları sokak sokak aşmayı öğreniyor. En büyük avantajları zırhlı birlikler. Tanklar, zırhlı muharebe araçları ve personel taşıyıcılar piyadeyi koruyor, ateş desteği sağlıyor ve uzak mesafeden savunma noktalarını bastırıyor. Ukrayna komutanlığı ise bazen bir saldırıyı kırmanın en iyi yolunun onu içeri almak olduğunu biliyor. Geri çekilme zamanı geldiğinde Ukraynalı savaşçılar düşmana sadece harabe bırakıyor. Patlayıcılarla doldurulmuş binalar birbiri ardına havaya uçuyor, sokakları enkaza çeviriyor ve düşmanı barınaksız bırakıyor.
Термінал торнадо в укриття. В темпі, в темпі, в темпі. Все, всі ваші. Нате вам. Получайте. Гіп, гіп, сработали на пятерочку, сработали на пятерочку.
Ama Rus komutanları durmuyor ve daha fazla zırhlı araç ile piyadeyi saldırıya sürüyor. Bir Rus zırhlı muharebe aracı Ukrayna mevzilerine ateş açarak ilerliyor. Yanında diğer araçlar da ona eşlik ediyor. Köye giriyorlar ve her yöne rastgele ateş açıyorlar. Araç hedefe ulaştığında piyade iniyor. Ukraynalı drone operatörü 11 asker sayıyor ve bilgiyi iletiyor. Ardından Rus askerleri saldırıya hazırlanıyor.
Piyadeler dronlardan saklanmak için evlere giriyor ama Ukraynalı operatörlerin gözü üzerlerinde olduğunu biliyorlar. Hatta bazıları bir zamanlar insanların yaşadığı evlerde şakalaşıp uygunsuz davranışlar sergiliyor.
Есть кто дома? Ну, Антоха, давай проверим. Кого дома нету? Дома нету.
Kimi Rus askerleri eğlencesine video çekiyor, sonra arkadaşlarına göstermek için. Bu, Ukraynalı drone pilotunu bile güldürüyor. Bu sırada onlar yeni bir saldırı dalgasıyla gelecek araçlara karşı hazırlık yapıyor. Bir Rus tankının su geçişinden geçeceğine dair bilgi geldi. Ukraynalılar onu havaya uçurmaya karar verdi. Sonuç olarak tank göletin etrafından dolaşmak zorunda kaldı ve bu sırada Ukrayna kamikaze drone'u tarafından vuruldu. Darbe ölümcül olmadı ancak tamirat şarttı. Bu yüzden Ruslar tankı tahliye etmeye karar verdi. Ukraynalılar vakit kaybetmeden daha fazla drone göndererek işi bitirdi. Bu sırada daha fazla Rus piyadesi paletli araçlarla geldi ve indiler. Zar zor ayakta duran küçük bir eve sığındılar. Tek bir drone ile bina tamamen yıkıldı. Ardından Ukraynalı ağır silahlar devreye girdi. Yukarıdan yönlendirme ile Rus piyadelerinin saklandığı evler tam isabetle vuruldu. Mürettebat top mermisini namluya sürdü ve o atıştan sonra orada kimse kalmadı. Köyün üzerinde uçaklar alçalıp hedeflerine dalış yapıyor. Gövdelerinden ağır, ölümcül bombalar düşüyor. Köy ateş ve duman tarlasına dönüyor, oraya giren herkes için her saniye ölümcül tehlike taşıyor.
Ukrayna komutanlığı kesin kararını veriyor. Karşı saldırı zamanı. Düşmanı köyden atmak gerek. Plan dikkatle hazırlanıyor. Darbe hızlı ve koordineli olmalı. Birkaç saldırı grubu oluşturuluyor. Her gruba görevleri veriliyor. Herkes düşüncelerini toparlıyor. Savaşa hazırlanıyor. Gerginlik dorukta ama herkes tek yürek. Hiçbir asker görevi reddetmiyor. Zırhlı araç harekete geçiyor. Bu anlarda zaman sanki donuyor çünkü herkes onların Rus dronları ve topçuları için bir numaralı hedef olduğunu biliyor. Başarıyla iniyorlar ve çatışma başlıyor. Başka bir araç yardıma geliyor ama daha az şanslı. FPV dronları dört bir yandan saldırıyor. İlk üç drone ıskalıyor ama biri hedefi vuruyor. Kokpitten görüntüye bakın. Her yer kıpkırmızı ve kıvılcım içinde. Buna rağmen araç yarıp geçiyor, hedefe ulaşıyorlar ve savaş devam ediyor. Rus askerleri sayıca çok fazla. Ukrayna kuvvetleri onları tutamıyor. Düşman burayı tahkim ettiğinde ileride barınak bulmasınlar diye Ukraynalılar evlere patlayıcı atıyor. Bir Rus drone operatörü başka bir drone kaldırıyor. Hedefi vuruyor ama darbe zayıf kalıyor. Ardından aracın arkasına çarpıyor, ciddi hasar veriyor. Piyade sarsılıyor. Araç artık hareket edemediği için inmek ve kaçmak zorunda kalıyorlar. Çok geçmeden başka bir Rus drone aracı tamamen imha ediyor. Şimdi piyadeler, dronlar ve topçu ateşi arasında hayatta kalmak için hızla sığınak bulmak zorunda. Ruslar TM-62 tank savar mayını taşıyan ev yapımı bir hava aracını havalandırıyor. Bu çok nadir görülen bir durum. Ukraynalılar artık Rusların konumlarını tam olarak bildiğinin farkında. Tek umutları tahliye aracı.
Neyse ki araç hızla geliyor, arkadaşlarını geride bırakmamak için. Askerler araca atlayıp uzaklaşıyor. Çok uzak olmayan bir yerde bir Ukrayna tankı geçerken yolunda bir Rus kaplumbağa tankı görüyor. Ukrayna tankı aslında tahliye aracını korumak için görevlendirilmişti ama geride kaldı ve yetişemedi. Buna rağmen Ukraynalı askerleri kurtarma operasyonu başarılı oldu. Tank isabetli bir atış yaptı. Ardından duman kullanarak geri çekildi. O tankla doğrudan çatışmaya girmek seçenek değildi. Burası tamamen Rus kontrolündeki bölgeydi. FPV dronlarla gözetleniyordu ve bu intihar olurdu.